Merhabalar dostlar. 30 Aralık 2024 13.30'da Kamu Aydınlatma Platformu'na Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. Bu arada Aselsan günü şunu da söyleyelim. Eksi 1,01 ile kapattı. Cuma kapanışına göre arkadaşlar biraz düşük kapattı, onu söyleyelim. Sözleşme imzalanması diye hemen bakalım haber nedir ne değildir diye. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir de kısa ve öz durum arkadaşlar. Uluslararası müşteri herhalde anladığım kadarıyla yeni bir müşteri çünkü %0 gözüküyor daha önceki arkadaşlar bilançolarında. Aselsan ile Orta Doğu bölgesinde faaliyet gösteren bir müşterisi arasında hava araçları faydalı yüklerinin doğrudan satışına ilişkin toplam tutarı 42 milyon Amerikan doları arkadaşlar. Ciddi bir rakam. Bakın bir Amerikan dolarının 35-33 TL Türk lirası olduğunu düşünürsek bu da arkadaşlar 42 milyon dolara baktığımız zaman kabaca kaç lira yapıyor? 1 milyar 483 milyon Türk lirası arkadaşlar. Yani 1,5 milyar TL diyebiliriz arkadaşlar yuvarlarsak. İhracat sözleşmesi imzalanmıştır. Gayet de iyi bir rakam arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ki geçen hafta biliyorsunuz arkadaşlar Aselsan coştu arkadaşlar. Geçen hafta 10 milyar Türk lirasının üzerine yanlış hatırlamıyorsam ciddi bir anlaşma yapmıştı. Bu hafta da Bismillah deyip daha ilk günden 1,5 milyar dolara yakın bir arkadaşlar anlaşmayı imzaladı. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.